Sayın Erbay.
Teşekkürler Sayın Başkan. Boğaziçi Üniversitesi'ne üniversite dışından birinin rektör atanmasına öğretim üyeleri ve öğrenciler karşı çıkıyorlar. Anayasal ve demokratik haklarını kullanan öğrenciler terörist ilan ediliyor. Bu gençler farklı sosyal ve ekonomik gruplardan gelen ülkenin en zeki gençleridir. Yayınladıkları bir videoda bu gençler artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm diyorlar. Gençlerimiz ülkesinde gelecek görmediği için yurt dışına gitmeyi düşünüyor. Bu tablonun sorumlusu A K P iktidarıdır. Liyakatsızlığın ve yandaşlığın hakim olduğu bir ülke yarattınız. Dün A K P Genel Başkanı uzay programı açıkladı. Bu ülkeyi uzay çağına taşıyacak beyinler günlerdir coplanıyor. Biber gazı sıkılarak yerlerde sürüklenerek gözaltına alınıp tutuklanıyor. Peki bu ülkeyi uzay çağına kim taşıyacak? Yandaş müteahhitleriniz mi? Çocuklarımızın diri diri yandığı, taciz edildiği tarikatlar mı? Artık bu pırıl pırıl gençlerin üzerinden elinizi çekin.